Aslında.
Hayır, yalan. Babası en son bir buçuk sene önce, e, den pardon biraz daha önce mezun olduğunda mezuniyet oyununa kendi davet etti, gitti. Görüşüyorlardı. Bu da yalan. Onun da ispatı var adamın telefonunda yani. Yazık. Yazık, çok utanıyorum. Şundan utanıyorum. Ben bugüne kadar, siz beni çok iyi biliyorsunuz. Hiçbir şekilde sizin önünüze ne bir skandalla ne bir kötü bir şeyle gelmedim. Ve bu algı operasyonu gerçekten artık çok sinirimizi bozdu ve bozuyor da günlerdir. İnanın oturduğum koltuktan kalkamıyorum. Ağlamaktan bitap oldum. Ya ne yaptım? İyilikten başka ne yaptım ben size? Annesi neden benim doğum günümü kutlayıp iyi ki varsın, hayatımızdasın, seni seviyorum yazıyor? Yani hani iki bin onda dizi bitti ya, iki bin sekizde de ben ayırdım ya onları. sekiz yıl sonra ne oldu da sen beni birden sevmeye başladın? Çok özür diliyorum gerçekten.
Ya yıllar önce çekilmiş bir fotoğraf da çıktı aslında.
Onu da size göndereceğim.
Birinci yılınızda.
Reina'dayız.
Evet.
Yıkıldığı için söylüyor. Yıkıldı mı, eskidi mi, ne oldu bilmiyorum.
Evet.
Bakın biz Perşembe günleri yayınlanan bir diziydik. Tahmin takdir edersiniz ki Kurtlar Vadisi gün birincisiydi. Ve biz ilk defa Kurtlar Vadisi'ni Türkiye dizi sektöründe ilk defa birinci olan dizi olarak Fox, Fox'un genel müdürü, yapımcılar bize jest yaptılar, yemeğe gittik.
Evet.
Bütün teknik ekip de oradaydı. Herkes eşiyle kızıyla geldi. Yani o mekanı bize kapattılar.
Evet.
E şimdi o dizinin başrol oyuncusuyum.
Evet.
Fotoğraf çektirmek istiyor. Büyük kızı, ben ve babası.
Evet. Ablası.
Öyle ikimizin böyle bir yerde ortak